Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda aracımın klimasını açtığım zaman klima üfleyicilerinin geldiği bölümlerden özellikle küf kokusuna benzer bir koku almaya başladım. Çok rahatsız edici bir düzeyde değil ama ilerlemesini durdurmak amacıyla Müller marka bir klima koku giderici aldım. İnternetten baktığımda yorumları en iyi olan ve fiyatına göre fiyat performans olarak en güzel verim alınan ürün olduğunu gördüm. Fiyatı gerçekten çok uygun. Farklı markalar da var ama bunun yorumları çok iyiydi. Onun için bunu tercih ettim. Bunu uygulamadan önce aracımızın bir beş dakika yaklaşık çalışıyor olması gerekiyor. beş dakika çalıştıktan sonra klima derecemizi en soğuğa alıyoruz. Her iki tarafta. Tüm klima üfleyicilerinin olduğu bölümleri aktif hale getiriyoruz. Yani tüm gözlerden hava gelecek şekilde ve iç havayı açıyoruz. Klimamızın da açık olması gerekiyor. Klimayı açtıktan sonra fan hızımızı en son dereceye alıyoruz. En hızlı dereceye alıyoruz. Daha sonrasında da <clears throat> klima koku gidericimizin burasında bir çentiği var gördüğünüz gibi. Bunu merkezi bir yer demişler ama benim klimamın emiş gözü sağ alt torpidonun altında. Yani buradan havayı alıp iç havayı açtığım zaman gözlerin tamamından üfürüyor. Onun için ben bunu sağ alt tarafa koymayı planlıyorum. <clears throat> Buna bastıktan sonra aracı terk edeceğim. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika araç çalışır vaziyetteyken ve klimamız en soğuktayken, fanımız en hızlı moddayken on beş dakika çalışmasını bekleyeceğim. Fan hızımı en sona alıyorum. Aracım yaklaşık yirmi dakikadır çalışıyor. Bu klima koku giderici yaklaşık iki dakika sonra tamamen bitti. Şu anda aracın içerisinde fresh bir koku hakim. Bu uygulamayı yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şey klimanın açık olması, iç havalandırmanın açık olması, tüm menfezlerin hava üfler ve vaziyette olması ve klima menfezlerinin tamamının açık olması gerekiyor. Aynı şekilde arka koltuğa giden menfezinde.
Normalde klima açıkken aracın içerisinde rahatsız edici bir koku vardı. Şimdilik yok. Ee, videonun altına uzun süreli kullanım deneyimimi de anlatırım. Yani bir ay sonra, bir buçuk ay sonra bu koku tekrar geliyor mu, tekrarlıyor mu? Onu sizinle paylaşacağım. Şu anda aracımı stop edeceğim. Yalnız klimayı kullanırken ve bu ürün sonrasında dikkat etmeniz gereken en önemli şey, hem klima kompresörünün sağlığı açısından hem de daha sonrasında bu tür klima kokularına maruz kalmamak için aracımızı stop etmeden yaklaşık bir beş dakika öncesinden klima düğmemizi kapatmamız gerekiyor. Yalnız klimayla birlikte fanı kapatmıyoruz. Bunun sebebi de içerisinde bulunan soğuk havayı fan tamamen temizleyerek kurutmasını bekliyoruz. Böyle olursa eğer içerisinde sıcak ve soğuk hava birbirine karışmayacağı için ilerisinde küf, mantar gibi veya bakteri gibi rahatsızlıklar olmayacaktır ve daha sonrasında kokuyla karşılaşmayacağız. Yine aynı şekilde söylediğim gibi klimamı kapatıyorum. Fanım açık. Yaklaşık bir beş dakika burada çalışmasını bekliyorum. Daha sonrasında aracımı stop ediyorum. Antibakteriyel bir ürün olduğu için normalde kullanım kılavuzlarında e, bir yarım saat havalandırın deniliyor ama e, ben aracı bir on beş dakika camları kapalı bir şekilde bırakmayı düşünüyorum. Nihayetinde antibakteriyel bir ürün. Zarar vermeyecektir. on beş dakika sonrasında da camları açıp bir, bir saat havalandırmayı düşünüyorum.